Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Büşra Gürel. Bugün size okuduğum Sineklerin Tanrısı kitabının özetlemesini ve yorumlamasını yapacağım. Öncelikle kitabın yazarı William Golding'den bahsetmek istiyorum. Bugünün dünyasında insanlık durumunu aydınlatan romanlarıyla 1983'te Nobel Edebiyat Ödülü'ne değer görülen Golding, Cornwall'de doğdu. Oyuncu, öğretim görevlisi, denizci, müzisyen ve son olarak okul müdürü sıfatlarıyla çalıştı. 1934'te Şiirler adlı ilk kitabını yayımladı. 1940'da Kraliyet Donanması'nda görev aldı. 1954'te ilk romanı Sineklerin Tanrısı'nı yayımladı. Bu romanın yakaladığı başarının ardından kendini tamamen yazmaya adadı. Daha önce gönderdiği 20 yayınevi tarafından red cevabı aldığı ve yayınlatamadığı Sineklerin Tanrısı romanı 1954 yılında yayınlandığında birden bestseller oldu. 1954'te Sineklerin Tanrısı adlı kitabı ile ün kazandı. Bu kitabından sonra yayınlanan kitapları, özellikle Piramit, çok daha güçlü bir edebi yapıya sahip olmasına rağmen aynı etkiyi yaratmadı. William Golding'in ilk romanı olan Sineklerin Tanrısı ilk yayınlandığında pek ilgi görmese de 1960'lardan itibaren bestseller olmuş ve Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok okulda okutulması zorunlu kitaplar arasına girmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yazarımızın Sineklerin Tanrısı kitabına. Sineklerin Tanrısı bittikten sonra derin bir soluk alma ihtiyacı hissettim. Spoiler içerecektir bilginize. Ralph ve Domuzcuğun tanışmasıyla başlar hikayemiz. Ralph akıllı, heyecanlı, iyi bir çocuktur. Domuzcuk şişman görüntüsü, miyop gözleri ve çerçeveli gözlükleriyle astım hastalığıyla kusurları olan ama hikaye boyunca bilişsel süreçte en akıllıca tavsiyeler veren, aklı simgeleyen bir karakterdir. Ralph ve Domuzcuk deniz kenarında bir şeytan minaresi bulurlar. Domuzcuk bunun nasıl ses çıkaracağını bilir ve Ralph'e söyler. Ralph bu deniz kabuğunu üfleyince adadan siyah pelerinli başka çocuklar bunların yanına gelir ve toplumsal iletişim başlar. Bu siyah pelerinli çocukların başında Jack vardır ve Jack Katolik Kilisesi korosunda çocukların başındaki kişidir. Hikayenin başında öğrendiğimiz bu bilgi aslında bize hikayenin nereye doğru gideceği hakkında hakkında da göz kırpar. Şeytan minaresi kimin elindeyse onun söz hakkı olacağına karar verilir ve Ralph şef olarak seçilir. Kitapta simgesel öğelere ayrıca bir önem verilmiş. Şeytan minaresi bir şekilde meclisin varlığının kanıtıdır. Aklı temsil eden domuzcuğun sürekli büyükler nasıl yapardı diye düşünmesi, sonucu kararlar alması ve bilişsel süreci yürütmesi dikkat çeker. Ama karakterin bedensel güç gerektiren işlerin tümünden uzak durması ve özgüvensiz oluşu çocukların arasında daha çok hor görülmesine sebep olacaktır. Başlangıçta her şeyi bir düzen içinde gibi görülmektedir. Çocuklar hiç sönmeyen bir ateş yakmaları gerektiğine karar verirler ve bu ateşi de adanın tepesinde domuzcuğun gözlüğünü mercek olarak kullanarak güneş ışınlarını kullanarak yakarlar. Ateşten sorumlu çocuklar da Sam ve Eric isimli ikizler olur. Kitaptaki tüm karakteri ayrı ayrı incelemek gerekiyor aslında. Sam ve Eric düzen içinde kim nereye derse oraya giden ikizlerdir. İki kişidirler ancak tek kişi gibidirler. Hatta öyle ki Sam bir söze başlar ancak devamını Eric getirir. Ateşten sorumlu olan bu ikizler Jack'in avlanmasına yardımcı olmak için Jack'le gidince ateş söner ve tam da bu sırada adanın yakınlarından bir gemi geçer. Bu sırada heyecanla ateşin durumuna bakan Ralph ve Domuzcuk ateşin söndüğünü görünce derin bir hayal kırıklığı yaşarlar. Kitabın kahramanlarının 6-12 yaş arasındaki çocuklar olduğunun altını çizelim. İyi ya da kötü, vahşi ya da uygar her yapılan eylem aslında çocuklar için oyun gibidir. Tabi bu çocuklar gelecekteki atom savaşı sırasında güvenilir bir yere götürülmek için bindikleri uçak saldırıya uğradığı için bu mercan adasına düşmüşlerdir. Bu da çocukların savaşlar içinde yaşadıklarını ve aslında büyüklerin yaşantısının bir taklidini düştükleri adada yaşattıklarında görmek gerekir. William Golding'in bu eseri 2. Dünya Savaşı sonrası kaleme alması da tesadüfi değildir. Sam ve Eric'e dönecek olursak kim nereye çekerse oraya sürüklenen ikizler kitle kültürünün temsili gibidir. Kitabın devamında da göreceğimiz gibi görseler de gerçeği güç neredeyse orada durmak zorunda kalacaklardır. Yoksa bedellerini hayatlarıyla ödeyeceklerdir. Belki modern toplumlarda cana kast edilmiyor ama gerçek yaşam ve yaşamak hakkı insanların elinden alınıyor. Adada ilk ateşin yakıldığı dönemde yüzü lekeli olan küçük çocuğun kaybolması akabinde Domuzcuk ve Ralph bu çocuğa ne olduğunu sorgularken kimse oralı olmaz. Bu da yaşanacak caniliğin başlangıcını gösterir bize aslında.
Rahip ateşin daima yanmasını ve adanın tepesinden duman çıkmasını ister. Kurtuluş odaklıdır ancak Jack kendi otoritesini kurmanın peşindedir. Domuz avına fena halde kafayı takmıştır. Akabinde de zaten ne şeytan minaresini dikkate alınır ne de düzen kalır. Jack adada domuz avlaması ve bunu da şölen halinde sunmasıyla aç olan çocukların aklını fazlasıyla çeler. Kendi kabilesini kurar ve adada sert bölünmeler yaşanır. Jack için yorumcular da küçük Hitler benzetmesini yaparlar. Kendisinin ve kabilesinin yüzlerinin renkli boyalarla boyalı olması da şölen havasını tamamlar niteliktedir. Öncesinde domuzcuğun gözlüğüyle ateşi yaktıklarını dile getirmiştim. İktidar savaşı içinde olan Jack sinirlendiği bir anda domuzcuğa saldırır. Domuzcuğun gözlüğünün tek camı kırılır. Tek camla görmeye çalışan domuzcuk için işler daha da zorlaşmaya başlar. Adanın tepesinde ölü bir paraşütçü düşer. Haliyle iplere bağlı olan paraşütçü rüzgarda sallandıkça canavar gibi bir görüntü oluşturur. Çocuklar için işlerinde yaşattıkları korkuyu iyice abartmalarına sebep olan bir durumdur bu ve canavarı alt etmenin peşine de düşerler. Vahşi Jack domuz avlarını şiddetle sürdürmekte ve canavara da değneğe geçirdiği domuz başını atfetmektedir. Böylece canavarın onları rahat bırakacağını düşünür. Kitabın adı olan Sineklerin Tanrısı aslında bir domuz başıdır. Kitabın adının bir diğer açıklaması da Mine Urgan'ın son sözünden gelir. Simon ise konuşulması en gerekli karakterlerden biridir bana göre. Domuzcuğu herkes görmezden gelirken elindeki et parçasını ona uzatması, herkes işten kaçarken onun barınak yapımında en fazla görev alması, herkesin çekinmekten korktuğu yollarda dolaşması bize ipucu veren detaylardır. Ama esas etkileyici sahne domuz başıyla karşılaştığı anda içsel olarak hissettikleri ve aklından geçenlerdir. Simon adanın aydınlık yüzü olmakla birlikte mistik bir anlamı da barındırır. Hatta İsa Mesih benzetmesi de yapılmaktadır Simon için. Simon asıl korkunun çocukların içinde olduğunu söyler. Asıl korkulması gereken insandır. Kitabın başlarında Simon için sosyal fobisi olan bir çocuk sanırım diye düşünmüştüm. Toplum içinde konuşmadığından yakınan bir çocuktu. Konuşamadığından yakınan bir çocuktu. Ara sıra bayılır, nöbet geçirir ve topluluktan uzaklaşırdı.
Sonralara doğru anlıyoruz ki Simon aslında içsel yolculuk halinde daha çok ve tanrısal bir simgesi var. Tam da bu noktada şunu söylemek istiyorum. Simon paraşütlü adamın farkına varır ve bunun bir canavar değil, ölü bir adam olduğunun farkına varır. Rüzgarda sallanınca korkunç bir görüntü oluşturan paraşütçü ölü adamı paraşütün iplerinden kurtarır ve canavar olmadığını çocuklara haber vermek için o esnada ritüel halinde oyunlar oynayan, domuz eti yiyen çocukların yanına gider. Hali kalmayan Simon emekleyerek vahşilerin yanına gelir. Bu sırada da adanın tepesinden paraşütçü ölü adam denizin sularına doğru ilerler rüzgarda. Esasen artık bir canavar da yoktur ama olaylar çok farklı ilerler. Çocukların içindeki canavar hiç ölmeyecektir. Simon çocuklara gerçeği anlatmak için geldiği yerde ritüel halinde olan çocukların zihnindeki canavar olur ve çocuklar bir domuz gibi Simon'u öldürürler. Simon'un vahşice bir ritüel şeklinde çocuklar tarafından öldürülmesi de yavaşça başlayan caniliğin kademe kademe nasıl bir hale geldiğini gözler önüne serer. Bu arada Ralph ve Domuzcuk da ritüel sırasında oradadır. Çemberin dışında da olsalar olayın içindedirler. Kabul etmek istemezler. Biz dahil olmadık derler ama bu caniliğin bir parçası da onlar olmuşlardır artık. Simon'un burada ilahi bir imajı vardır aslında. Savaşlar ve caniliklerle yok olan iyiliğin öldürülen Tanrı'nın bir simgesi olarak değerlendirebiliyoruz. Simon'u kitabın en can alıcı karakterlerinden biriydi bana göre. Can alıcı sembolik ögelerden biri domuzcuğun gözlüğü. Kitabın başında Jack'in müdahalesiyle tek camı kırılan gözlük bir gece domuzcuğun barınağından Jack ve kabilesi tarafından çalınır. Gözlüğün süreç içerisinde başına gelenler uygarlık seviyesinden vahşiliğe nasıl geçildiğinin de sembolik göstergesidir. Domuzcuk da daha sonra vahşiler tarafından öldürülür zaten. Domuzcuğun ölümü aklın yitimini simgeler. Son söz olarak toplumsal meselelerle ilgilenen herkese şiddetle tavsiye ediyorum kitabı. Muhteşemdi. Benim bu kitaptan çıkartacağım çok şey var aslında. Ama kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.